Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, birlikte la Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynayacağız. Bakalım, bismillah. İşte Red Ball dört yetmiş beş kadar ve kırk altıdan başlayıp gideceğiz. Dıdıdıt. Evet arkadaşlar, Red Ball dört. Evet. Hop hop hop. Samayın arkadaşlar, bilgisayarda, telefonlu, bilgisayarda, tablet değil, telefonda oynuyoruz. Reklam geldi. Hadi da. Arkadaşlar hiç abone olmuyorsunuz ama ya. Olmuyor mu bu? Ayıp. Evet. Şu anda bir tane bile can kaybetmedim. Cımbırlok. Arkadaşlar gece ben uyuyamadım. Sabah altıya kadar yattım. Çok uykuluyum. Allah Allah. <clears throat> Gel lan adamsın, gel lan kapışalım. Gel lan kapışalım. Bugün okul yok. Hastalanmışım ben. Gitmişim. Onun için okul yok. İkiye gidiyorum. Hmm. iki G sınıfına. Lan. Cimburlok. İşte bu. Kapışalım istersen. Evet. Gel gel gel. Gel.
Arkadaşlar final final vereceğiz dedik ama şaka yaptık. Nasıl? Neyse. Ver boş. Yıldız ne ya? Alt tarafı yıldız. Ne? Ne? Anam. Niyon. Bismillah, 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 bismillah. Ellanem. Lan yıldızları alamıyor. Lan yıldız. Tüh, yıldızlar gitti ya. Gel lan kapını, gel lan buraya. Buraya. Ne yapacaksın? Senin gerizekalısın, ne yapacaksın? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan bir yıldızı bile aramadık ya. Ee. Allah. No. Amına böyle. Üç canı kaldı. Kimse Oh be, düşmedik. Şans.
İşte bu. Allah. Arkadaş inşallah ee, inşallah abone olursunuz. Ya! Mal. Mal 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 mal. Pırt. Görüşürüz arkadaşlar ya. İnşallah abone olursunuz.